Değerli izleyiciler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yerinde karar dönemine geçiyoruz açıklamasını yapmıştı. Bu açıklamanın ardından herkes kısıtlamaların ne zaman kalkacağını merak etmeye başladı. Dolayısıyla gözler de bugün Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısına çevrildi. Erdoğan liderliğinde gerçekleştirilecek olan kritik toplantıda önemli konular masada olacak. Koronavirüs salgınındaki vaka sayılarındaki düşüş eğilimi sonrası yeni normallere de adım adım geçilmesi bekleniyor. Dün gerçekleştirilen kritik koronavirüs toplantısı sonrası yazılı bir açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yüz yüze eğitimle ilgili olarak uygulamalı eğitimin mümkün olduğunca yüz yüze yapılması, teorik eğitimleri ise çevrim içi olarak devam edilmesi görüşü YÖK'e iletilmiştir ifadelerini kullanmıştı. Koronavirüs salgınına ilişkin yeni kararların alınmasına yönelik kabine toplantısı ise bugün saat on beş otuzda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak. Toplantının ana gündem maddelerini koronavirüs tedbirleri, kafe ve restoranların durumu, sokağa çıkma kısıtlamaları, yeni anayasa ve gara operasyonunun oluşturması bekleniyor. Toplantıda koronavirüs kısıtlamaları başlığında kafe ve restoranların kısıtlı açılması ile hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamalarının gevşetilmesi gibi başlıklar görüşülecek. Yeni mutant virüslerin vaka sayılarını hızla artırması gibi olağanüstü bir neden olmaması halinde Mart ayı ile birlikte kısıtlamaların yavaş yavaş esnetilmesi, yeni normale doğru bir geçiş planlanıyor. Uzun süredir kapalı olan kafe ve restoranların Mart ortasından itibaren belli kurallarla açılması planlanıyor ancak buralar maskelerin indiği ve bulaşın en fazla arttığı yerler olduğu için zamanlamanın iyi yapılması, kuralların da sert ve net konulması bekleniyor. Planlanan düzenlemede H E S koduyla kafe ve restoranlara girilmesi, kapalı alanda yüzde otuz, açık alanlarda yüzde elli doluluk ile kırk beş dakika oturma süresinin getirilmesi öne çıkıyor. Mart'tan itibaren sokağa çıkma kısıtlamaları ile ilgili de öncelikli olarak hafta sonu kısıtlamalarının kaldırılması, hafta içi kısıtlamanın ise bir süre daha devam etmesi bekleniyor. Salgının durumuna göre daha sonra bunun da kaldırılacağı belirtiliyor. Toplantıda koronavirüs aşısında gelinen son durum, yeni aşı temini, yeni anayasa çalışmaları ve gara operasyonuna başı çekecektir. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamayı anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.